Sabahları yataktan kalkarken o ilk ağrı, o zorlanma hissi tanıdık geliyor mu size? Eskiden ne kadar kolaydı değil mi kuş gibi hafif kalkıp güne başlamak? Ama şimdi sanki vücudumuz her geçen gün biraz daha ağırlaşıyor, kaslarımız eriyor gibi hissediyoruz. Bu sadece bir his değil. Maalesef yaşlandıkça kas kütlemiz gerçekten de azalıyor ve bu durum yaşam kalitemizi, bağımsızlığımızı derinden etkileyebiliyor. Yürüyüşlerimiz yavaşlayabilir, en basit ev işleri bile yorucu gelebilir. Hatta denge sorunları yaşayarak düşme riskimiz artabilir. İşte bu sessiz düşman, yani kas kaybı, birçok kişinin farkında bile olmadan hayatını ele geçiriyor. Peki ya size bu süreci yavaşlatmanın, hatta geriye çevirmenin, üstelik her akşam yatmadan önce yapabileceğiniz basit, küçücük bir sırrı olduğunu söylesem? Sizi temin ederim bu kadar basit bir adımın bu kadar büyük bir fark yaratabileceğine inanamayacaksınız. Bu videoda kaslarınızın güçlenmesine, kendinizi daha enerjik hissetmenize ve genel sağlığınızı desteklemenize yardımcı olacak, yatmadan önce yapabileceğiniz o değerli alışkanlıkları ve beslenme tüyolarını derinlemesine inceleyeceğiz. Sadece kaslarınız değil, uykunuz, sindiriminiz ve hatta hafızanız bile olumlu etkilenecek. Videoyu sonuna kadar izleyin, sizi çok şaşırtacak bir şeyle karşılaşacaksınız. Hadi gelin, bu önemli sırrın ilk adımıyla başlayalım. Yatmadan önce kaslarımızı güçlendirmek için yapabileceğimiz en etkili şeylerden biri, doğru besinleri vücudumuza almak. Amaç, kaslarımızın gece boyunca kendilerini onarması ve güçlenmesi için gerekli yapı taşlarını sağlamak. Bilim bize şunu söylüyor. Kaslarımız biz uyurken bile çalışmaya devam ediyor, kendilerini yeniliyor ve güçleniyorlar. İşte tam da bu yüzden gece yatmadan önce alacağımız küçük bir destek, kaslarımızın ertesi güne çok daha hazırlıklı başlamasını sağlayabiliyor. Peki nedir bu mucizevi destek? Protein. Ama öyle herhangi bir protein değil. Özellikle sindirimi yavaş olan proteinler. Yoğurt, özellikle de süzme yoğurt veya lor peyniri gibi besinler, kasin adı verilen bir protein türünü içerir. Kazein, vücudumuzda yavaş yavaş sindirilen bir proteindir. Yani amino asitleri kan dolaşımımıza saatlerce, uyuduğumuz süre boyunca bile salgılamaya devam eder. Bu da kaslarımızın gece boyu ihtiyaç duyduğu sürekli bir besin akışını sağlar. Adeta kaslarımıza gece boyunca damla damla besin enjekte etmek gibidir.
Sabah uyandığınızda kaslarınızın daha dinlenmiş, daha güçlü hissettiğini fark edeceksiniz. Türk mutfağının vazgeçilmezi olan yoğurt bu konuda bizim için bulunmaz bir nimettir. Bir kase süzme yoğurt veya biraz lor peyniri yatmadan önce alacağınız harika bir destektir. Üzerine biraz taze nane veya dereotu ekleyebilir, belki çok az pul biber serpiştirebilirsiniz. Hatta içine birkaç çiğ badem veya kabak çekirdeği ekleyerek hem lezzetini hem de besin değerini artırabilirsiniz. Badem ve kabak çekirdeği de kas sağlığı için önemli olan magnezyum gibi mineralleri içerir. Şimdi aklınızdan geçebilir, yatmadan önce yemek yemek mideme dokunmaz mı, kilo yapar mı? İşte tam da bu yüzden porsiyon kontrolü çok önemli. Aşırıya kaçmadan sadece bir küçük kase yoğurt veya bir avuç içi kadar lor peyniri yeterli olacaktır. Bu, midenizi yormayacak, aksine kaslarınıza fısıldayan bir ilaç gibi etki edecektir. Gece ağır yemekler yemek yerine bu hafif ama besleyici alternatifi tercih etmek hem sindiriminizi rahatlatır hem de kaslarınızın onarımına yardımcı olur. Unutmayın, burada amaç tıka basa doymak değil, kaslarınıza gece boyunca çalışması için yakıt vermektir. Bu basit adımı her akşam düzenli olarak uyguladığınızda, birkaç hafta içinde aynaya baktığınızda veya merdivenleri çıkarken farkı hissetmeye başlayacaksınız. Kaslarınızın daha dolgun, daha güçlü olduğunu, o sabahki ağrıların azaldığını göreceksiniz. Hatta genel enerji seviyenizde bile bir artış hissedebilirsiniz. Çünkü kaslar sadece hareket etmek için değil, vücudumuzun metabolik dengesi için de hayati öneme sahiptir. Güçlü kaslar daha iyi bir denge, daha az düşme riski ve daha enerjik bir yaşam anlamına gelir. Yani bu küçük kase yoğurt sadece kaslarınıza değil, hayat kalitenize yaptığınız büyük bir yatırımdır. Şimdi de bu güçlü alışkanlığımızı daha da destekleyecek diğer adımlara geçelim. Çünkü bir bütün olarak yaklaştığımızda sonuçlar çok daha çarpıcı olacaktır. Şimdi de bu güçlü alışkanlığımızı daha da destekleyecek diğer adımlara geçelim. Çünkü bir bütün olarak yaklaştığımızda sonuçlar çok daha çarpıcı olacaktır. Yatmadan önce protein alımının önemini anladık. Peki başka neler yapabiliriz? İkinci önemli adımımız, yatmadan önce yapacağınız nazik bir esneme veya hafif hareket rutini. Sakın yanlış anlamayın, burada da kaslarınızı yoracak veya nabzınızı hızlandıracak ağır egzersizlerden bahsetmiyorum. Tam tersine kaslarınızı rahatlatacak, esnekliğinizi artıracak ve kan dolaşımınızı hızlandıracak birkaç basit hareketten söz ediyorum. Düşünün, tüm gün oturduk ya da ayakta kaldık, kaslarımız kasıldı, eklemlerimiz sertleşti.
Gece yatmadan önce yapacağımız 5-10 dakikalık çok nazik esneme hareketleri kaslarımıza şimdi rahatlama ve onarım zamanı mesajını verir. Yatağınızın kenarında oturarak bacaklarınızı uzatıp ayak parmaklarınıza doğru uzanmaya çalışmak, çok zorlamadan sırt üstü yatarken dizlerinizi göğsünüze doğru çekip nazikçe sallanmak veya sadece bilek ve el bileklerinizi döndürmek gibi basit hareketler bile harikalar yaratabilir. Bu hareketler kanın kaslarınıza daha iyi ulaşmasını sağlar. Bu da az önce bahsettiğimiz proteinin kas hücrelerine daha verimli taşınmasına yardımcı olur. Aynı zamanda kaslarınızdaki gerilimi azaltır, sizi daha rahat bir uykuya hazırlar ve sabah tutulmalarını önleyebilir. Unutmayın, anahtar kelime nazik ve dinleyici. Vücudunuzu dinleyin ve ağrıyan veya gergin hisseden bölgelere odaklanın. Bu sadece fiziksel bir rahatlama değil, aynı zamanda zihinsel bir dinginlik de sağlayarak uyku kalitenizi artıracaktır. Üçüncü önemli alışkanlık ise yeterli su tüketimi. Su içmek ne alaka şimdi kaslarla diye düşünebilirsiniz. Ama inanın, su vücudumuzun her hücresi, her organı için hayati öneme sahiptir ve kaslarımız da istisna değildir. Kaslarımız büyük oranda sudan oluşur ve yeterince su almadığımızda kaslarımızdaki performans düşer, kramplar oluşabilir ve hatta kas onarımı bile aksayabilir. Gün içinde yeterince su içtiğinizden emin olun. Ancak yatmadan hemen önce çok fazla su içmekten kaçının ki gece tuvalet ihtiyacı için uyanmak zorunda kalmayasınız. Yatmadan bir saat önce içeceğiniz bir küçük bardak oda sıcaklığında su, vücudunuzun gece boyunca nemli kalmasına yardımcı olur ve kas hücrelerinizin optimum düzeyde çalışmasını destekler. Bu, aynı zamanda proteinin kaslara taşınması ve kasların kendini onarması için de kritik bir rol oynar. Susuz kalmış bir vücut, bir çöl gibidir. Hiçbir şey büyümez, hiçbir şey gelişmez. Ama yeterince sulanmış bir vücut, verimli bir bahçe gibidir. Her şey canlı ve gelişmeye hazırdır. Su hayatın kendisidir ve kaslarımız da buna dahil. Dördüncü ve belki de en az diğerleri kadar önemli olan bir diğer alışkanlık da uyku kalitesi. Kasları konuşuyorduk. Şimdi uykuya mı geldik? Evet, çünkü kaslarınızın asıl büyüdüğü ve onarıldığı zaman dilimi uykudur. Kaliteli ve yeterli uyku almadığınızda vücudunuz büyüme hormonu gibi kas gelişimini destekleyen hormonları yeterince üretemez. Ayrıca kasların onarımı ve yenilenmesi için gerekli olan protein sentezi de uyku sırasında en üst düzeydedir. Düşünün, gece boyunca kesintisiz ve derin bir uyku çektiğinizde vücudunuz bir fabrikada gibi çalışır, hasarlı kas liflerini onarır, yeni kas dokusu oluşturur.
Bu yüzden yatmadan önceki rutinimiz sadece besin ve hareketle sınırlı kalmamalı. Aynı zamanda kaliteli bir uykuya zemin hazırlamalıdır. Peki uyku kalitemizi nasıl artırabiliriz? Öncelikle her gece aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmaya çalışın. Hafta sonları bile. Vücudunuzun biyolojik saati bu düzeni sever. Yatak odanızı karanlık, sessiz ve serin tutun. Teknolojik aletlerden, özellikle telefon ve tabletten uzak durun. Mavi ışık melatonin üretimini engeller, melatonin ise uykuya dalmamızı sağlayan hormondur. Belki yatmadan bir saat önce kitap okumak, sakin bir müzik dinlemek veya sıcak ama ağır olmayan bir bitki çayı, papatya, melisa veya ıhlamur gibi içmek size iyi gelebilir. Unutmayın, Türk kahvesi veya siyah çay gibi kafein içeren içeceklerden akşam saatlerinde uzak durun. Ağır, yağlı veya şekerli yiyecekleri de yatma saatinize yakın tüketmekten kaçının. Bunlar sindirim sisteminizi yorarak uykunuzu bölebilir. Bu adımlar kaslarınızın en iyi şekilde yenilenmesi ve güçlenmesi için ideal bir ortam sağlar. Gördüğünüz gibi kaslarımızı korumak sadece tek bir şey yapmakla değil, bütünsel bir yaklaşımla mümkün. Bir sonraki bölümde tüm bu alışkanlıkların bir araya geldiğinde nasıl daha büyük bir güç oluşturduğunu ve hayatınıza nasıl yansıyacağını daha detaylı konuşacağız. Tüm bu konuştuklarımız aslında hayatımıza katacağımız küçük ama etkili bir rutinle nasıl büyük bir fark yaratabileceğimizin kanıtı. Az önce bahsettiğimiz gibi yatmadan önce alacağımız o yavaş sindirilen protein kaslarımıza gece boyunca adeta bir besin iksiri sunar. Üzerine eklediğimiz nazik esneme hareketleri kaslarımızdaki gerginliği alır, kan dolaşımını hızlandırır ve onları gece boyu sürecek onarım sürecine hazırlar. Yeterli su içmek tüm bu sistemin sorunsuz çalışmasını sağlayan bir yağlayıcı görevi görürken, kaliteli bir uyku da kaslarımızın yeniden doğduğu, güçlendiği sihirli zaman dilimini oluşturur. Hepsi birbiriyle bağlantılı, hepsi birbirini destekleyen adımlar. Belki şimdiye kadar kas kaybının yaşlılığın kaçınılmaz bir parçası olduğunu düşündünüz ama öyle değil. Elbette yaşla birlikte bazı değişiklikler oluyor. Ancak bu kaslarımızın kaderine terk edileceği anlamına gelmiyor. Aksine bilinçli adımlar atarak bu süreci yavaşlatmak, hatta önemli ölçüde iyileştirmek bizim elimizde.
Düşünsenize, her akşam yatmadan önce kendinize ayıracağınız sadece 15-20 dakika. Bu zaman dilimi içinde bir kase yoğurdunuzu veya lor peynirinizi yavaş yavaş keyfini çıkararak yediniz. Ardından yatağınızda veya yatağınızın kenarında birkaç nazik esneme hareketi yaptınız. Belki bir bardak ılık su içtiniz ve tüm elektronik aletleri kapatıp odanızı karanlık hale getirerek huzurlu bir uykuya daldınız. İşte bu kadar. Her gün tekrarlayacağınız bu basit rutin zamanla kaslarınızda gözle görülür bir fark yaratacak. Daha güçlü hissedeceksiniz. Sabahları yataktan daha dinç kalkacaksınız. Yürüyüşleriniz daha kolay ve kendinize güvenli hale gelecek. Torunlarınızla koşup oynamak, bahçenizle ilgilenmek, hatta market alışverişinizi taşımak gibi günlük işler artık size ağır gelmeyecek. Unutmayın, kas gücü sadece ağırlık kaldırmakla ilgili değildir. O, bağımsızlığımızın, yaşam kalitemizin temelidir. Kaslarımız ne kadar güçlüyse o kadar özgürüzdür. Ne kadar özgürsek hayatın her anından o kadar keyif alırız. Bu alışkanlıkları hayatınıza dahil ederken sabırlı olmak ve kendinize karşı nazik olmak çok önemli. Bir anda mükemmel olmaya çalışmayın. Küçük adımlarla başlayın ve her birini hayatınızın doğal bir parçası haline getirin. Belki ilk başta sadece protein alımına odaklanırsınız, sonra hafif esnemeleri eklersiniz, ardından uyku düzeninize dikkat edersiniz. Her geçen gün daha iyiye gideceksiniz. Önemli olan bugün bir başlangıç yapmak ve bu yolculukta kendinize inanmak. Vücudunuz size minnettar kalacak. Çünkü vücudunuz yaşam boyunca sizin en sadık dostunuz. Ona iyi bakmak, ona hak ettiği özeni göstermek aslında kendinize yaptığınız en büyük iyiliktir. Kaslarımızı beslediğimizde sadece fiziksel gücümüzü değil, aynı zamanda zihinsel açıklığımızı ve genel enerji seviyemizi de artırırız. Daha az yorgun hissederiz, daha enerjik oluruz ve hayata daha pozitif bakabiliriz. Unutmayın, küçük değişiklikler hayatınızda büyük farklar yaratabilir. Bu videoda konuştuğumuz her bir alışkanlık aslında zincirin birer halkası gibi. Birini güçlendirdiğinizde diğerlerini de otomatik olarak güçlendirirsiniz. Ve bir süre sonra geriye dönüp baktığınızda ne kadar yol kat ettiğinize inanamayacaksınız. O sabahki ağrılardan, o zorlanma hissinden eser kalmadığını göreceksiniz. Çünkü siz kendinize yatırım yaptınız ve bu yatırımın meyvelerini topluyorsunuz. Siz de bu alışkanlıkları denedikten sonra deneyimlerinizi bizimle paylaşın.
Hangi yöntemin size en iyi geldiğini, hangi değişikliğin hayatınızda en büyük farkı yarattığını merak ediyoruz. Yorumlar bölümüne yazmaktan çekinmeyin, sizin hikayeleriniz başkalarına ilham verebilir. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ki daha fazla faydalı içeriğe ulaşabilirsiniz. Unutmayın, her zaman buradayız ve daha sağlıklı, daha enerjik bir yaşam sürmeniz için size destek olmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hayatın her yaşını en iyi şekilde yaşayın.